İstanbul Ataşehir'de dün iddiaya göre Afgan uyruklu şüphelilerden kaçan on beş yaşındaki bir çocuk otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetmişti. Olaya neden olan Afgan şüpheliler yakalandı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada trafik kazası ile ilgili iki şüphelinin yakalandığı belirtildi. Kazayı yapan kişinin adli kontrolle serbest bırakıldığı, olaya neden olan yabancı uyruklu bir kişinin ise tutuklandığı ifade edildi. Ataşehir'de cumartesi günü yaşanan olayda on beş yaşındaki Selahattin Çelik iddiaya göre kendisini önce darp edip sonra da kovalayan Afgan uyruklu sığınmacılardan kaçarken bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetmişti. Yeni Sahra'da yaşanan, yaşayanlar da olayı protesto etmişti.